Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün Norm Ender'in yeni çıkarttığı konu, konu kilit şarkısını dinliyorum. O kadar.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit.
Benim anlamadığım şey bu adamın niye bu adamın niye hep linç olmaya yönelik şarkılar yapıyor? Habire diss yapıyorsun ve linç alıyorsun. Bunu bile bile neden iki tane diss'i art arda çekiyorsun?
Hepinize koyuyorum nokta.
Tamam.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor
Evet. yirmi beş saniyelik bir şarkı dinliyoruz.
bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Hey keş, ortamınız leş leş.
Aynen iki yüz bir bin kişiye koydum.
Ben koyunca hopluyor sürekli bir gebeş. Hep habeş maymunu, yok çamursuz güreş. Rap gez göz arpacık nişan al ateş. Gang bang. Bugün sosyeteyle beş çayında görüşeceğim. Telif kalktı bir mankenle acarkentte sevişeceğim. Ne fark eder ki yalan haberse gündem için yaratınız. Sen dedi ol ben kodum, dedikoduysa sanatınız. Bak hey, lafını yut geviş getir be.
Kendi sanatını sunması çok güzel.
Kalk hey, sapını tut bir iş bitir de. Yok hey, rapim dayandı güç bela. Bu yeni nesil bir müptela ve mikrofonda ben tek tek. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Hey Mike, atsana bir like like like. Zaten olduk artık asosyal bir halk. Geç bu sene değere bindi bizim hip hop kültürü. Tüh, yeni bir Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü? Şok
Hem Edis'e laf atıyor. <laughs> Bu arada Norm Ender'in ifşası.
şok. Adımı karalıyorsa liboşların derbeder. Gerçek M C sorunlarla her bir cephede harbeder.
Kamera çekiyor mu diye oradaki bakış.
İşte böyle bila Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü?
Kamera çekiyor mu diye oradaki bakış.
Şok şok. Adımı karalıyorsa liboşların derbeder. Gerçek M C sorunlarla her bir cephede harbeder.
Bak kamera çekiyor mu diye bakıyor.
İşte böyle birader, sen de kıçını kaşırsın. Ben bir şarkı yaptığımda anca beton taşırsın. Koş hey, varsa yoksa iftira ne hoş. Hey, azsa tuzsa kaç yazar bu boş. Hey, yalanla beni mi gömdünüz ki haklı sonra gördünüz ve kenefe döndünüz.
Yalanla beni gömdünüz ne alaka? Göstereyim.
O zaman en sonki videosu üç yıl önce. Bunlar da hiçbir şey demiyordu ama dokuz yıl önceki bu videoda adam teröre sallıyordu. Ondan sonra Mekan Tabi şarkısında da polisler hep peşimizde bizim diyordu. Şimdi burada yalanı bizim üstümüze atıyor.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor
Nasıl nasıl herkes bilir kişi ne alaka?
bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu
Gevşek ne alaka? İyi için taşın ağlamasın başın gevşek. Saçma ya.
kilit hepinize koyuyorum.
Ben beğenmedim.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek
Düşünüp taşınmakla başımızın ağrıması ne alaka?
konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta.
Bence bu videonun ismi konu kilit değil de hepinize koyuyorum nokta olması gerekiyordu.
Yeni nesli uyan. Doksanlar yok, kalk kalk. O neşeli hoş günler göçmüşler çoktan.
Bak bu kısmı güzel.
Bize de bu çağ kalmış. Bak hep boktan bok bok.
Barış Manço da önde.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum.
Ama topu da çok güzel koydun.
Nokta.
Topun öyle falso olması muhteşem. Arkadaşlar ben gerçi beğenmedim. Orada Barış Manço'yu gösterme sebebini de anlamadım.
Konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes
Orada normal saçma geldi bana.
bilir kişi. Hey hey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi kolpa. İyi düşün
Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'yu izliyoruz.
taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum.
Muhteşem falso.
Nokta.
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.